Hepinize merhaba arkadaşlar. Para Biyolojisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten heyecanlı bir gün yaşadık arkadaşlar. Halka arzlarda Baydöner haricinde bütün halka arzlar tavan bozdu, devre kesti. Onun ardından biraz daha aşağıya inip ardından tavan olarak kapatış yaptı. Sadece İzdemir hariç diğerleri tavana kilitledi arkadaşlar. Şimdi bu halka arzların grafiklerine bakacağız. Tavanda bekleyen lotlara bakacağız. Fakat onun öncesinde bugün bir de O V P vardı arkadaşlar. O V P nedir? Orta vadeli plan şeklinde geçiyor ve önümüzdeki üç senede ekonomik olarak Türkiye neler yapacak bunları bugün kararlaştırmış oldular ve bizlere birer dolar kuru çıkardılar. Yine onun dışında enflasyonla ilgili de önemli veriler burada verilmiş oldu. Tabii ki bugün hem borsada hem de halka arzlardaki bu düşüşün başlıca sebeplerinden bir tanesi de O V P'de açıklanan kararlardı. O V P'de çıkan kararları, enflasyonu ve dolar kurunu da sizlerle incelemiş olacağız. Bakalım önümüzdeki senelerde dolar kaç olabilirmiş? Hem halka arzlarda hem de borsa tarafındaki düşüş kendiliğinden olan bir düşüş değildi. O V P'nin etkisiyle oldu. Fakat fark ettiğim nokta şu ki O V P haberinden önce, yani açıklamalar yapılmadan önce düştü arkadaşlar. Ve çok çok ani oldu gerçekten düşüş. Hatta ben bile yakalayamadım. Sürekli bilgisayar başında olmama rağmen ve hatta sizlerle şurayı da göstermiş olayım. Telegram kanalımızda sizlerle anlık olarak bugün bütün düşüşleri, devre kesmeleri ve ardından yaşanacakları sizlerle birlikte beraber yaşamış olduk. Ben sürekli ekran başındayım ve sizlere sürekli haber bildirmeye çalışıyorum. Ani gelişmeler olursa sizlere aktarmaya çalışıyorum. Ben bile yakalayamadım açıkçası. Burada gördüğünüz şekilde sizlerle normalde ücretli olan verileri ücretsiz bir şekilde Telegram kanalımızda paylaşıyoruz. Peki bunlar neye yarıyor? Bunlar tavan bozmadan bizi çıkarmaya yarıyor aslında arkadaşlar. Ya da tavan bozduysa, devre kestiyse devre kesiminin ardından fiyatın kaçta açılacağını bize söylüyor buradaki teorik eşleşmeler. Yine onun dışında tavanda bekleyen lot miktarına bakarak da ne zaman tavan bozabileceğini az çok incelemiş oluyoruz. Ben aslında cuma günü ofis yemi satacaktım. Fakat cuma günü güzel bir kapanış yaptığımızdan dolayı pazartesi erteledim. Asıl hedefim pazartesi günü ofis yemi satmaktı. İzdemir'i ise geçen hafta satmıştım zaten, onu da sizlerle paylaşmıştım. Bugün ise toplamda Taten ile Enerye'yi de satarak elimde sadece Baydöner ve Kuzu G Y O'yu bıraktım. Halka arzlardan elde ettiğim gelirleri tekrardan hisse olarak satın almıyorum arkadaşlar. Onun yerine dolar bazlı getiriler elde etmek için dolar bazlı şirketlere yatırım yapıyorum. Siz yine de Türkiye borsası tarafından almak istiyorsanız burada gördüğünüz zengin edecek hisseler serimizde dolar bazlı şirketler videomuzu izleyebilirsiniz. Yine ona ek olarak da iki bin yirmi dört gelmeden bu beş şeye yatırım yap videomuzda yine dolar bazlı getiri elde edebileceğiniz yatırımlardan da bahsetmiştik.
Bu iki videoyu izleyerek siz de Türk lirası olarak elde ettiğiniz gelirleri ileride size dolar olarak geri getirecek pasif gelirler inşa edebilirsiniz. Yine buna ek olarak Telegram kanalımızda yaklaşık sekiz dokuz senedir tecrübesi olan bir hocamızı getirdik arkadaşlar. Ve hocamız sayesinde bugün sekiz bin üç yüzlerde bir direnç olduğunu dünden biliyorduk ve tam oraya dokunup geri döndü. Gerçekten çok iyi bir teknik analizdi buradaki de. Yine onun dışında dün de Ülker'den yüzde on iki kar ettik arkadaşlar. Toplamda üç günde yüzde yirmi birlik bir kar elde ettik Ülker tarafında. Tabii ki bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bu kanalımız ücretsizdir ve haftada bu şekilde kendi beğendiğimiz hisselerden sizlerle paylaşıyoruz. Asla almanız için değil, sadece kendi yaptığımız stratejileri sizlerle paylaşıyoruz. Fakat önümüzdeki hafta pazartesiden itibaren katılımımız açılacak arkadaşlar. Ve bu YouTube katıl aboneliğiyle birlikte sizlerle özel bir kanala geçmiş olacağız. Bu sayede de yine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte kendi yaptığımız stratejileri sizlerle daha sık paylaşıyor olabileceğiz. Hemen hemen her gün hocamız bizimle güzel gördüğü hisseleri paylaşıyor olacak. Mutlaka pazartesiden itibaren de YouTube katılımıza üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Dilerseniz hisseler neler yapmış bugün onu sizlerle inceleyelim. Buradan hemen dakikalığa geçiyorum. Buradan da inceleyebileceğiniz şekilde bütün olaylar sadece üç dört dakika içerisinde oldu. Ardından zaten devre kesildi ve sonrasında da İzdemir tavan yapıp yapmama arasında git gel yaparken günü eksi sekiz yetmişte kapatmış oldu. Günlerdir İzdemir hakkında çok şiştiğini söylüyordum arkadaşlar. Ben daha garantici davranarak bu bölgelerde satış yaptım ve ardından daha fazla yükselmesi açıkçası umurumda olmadı. Çünkü buradan elde ettiğimiz kar da gayet güzeldi. Yaklaşık iki katından fazla kar elde etmiş olduk. Onun için bir yatırımdan güzel kar gördüğünüzde arkadaşlar sonrası için üzülmeyin. Geçelim Taten'e. Taten'i çok kısa inceleyelim. Ardından diğer hisselerimize de bakıp sene sonu dolar kuru kaç olacakmış, hatta iki sene sonra dolar kuru kaç olacakmış bunu sizlerle paylaşıyor olacağız. Burada gördüğünüz şekilde bir dakikalık bir tavan bozma ve ardından devre kesiminden sonra tekrar tavana kilitledi Taten ve sonra tekrar biraz daha inmeye çalışıp tekrardan tavan olarak bugünü kapatmış oldu. Ofis Yem tarafında da Taten'e benzer bir manzara bizi karşılıyor. Yine aynı şekilde tavan bozma, ardından devre kesimi, sonrasında yine aynı hareket ve bugünü tavan olarak kapatmış oldu. Yine hemen hemen aynı senaryo Enerya için de geçerliydi bugün. Enerya tarafında da tavan bozumu ve aynı hareketleri gördük. Baydöner'de ise bugün herhangi bir tavan bozma olmadı. Hala tavan tavan ilerlemeye devam ediyor. Burada benim gördüğümde bir tavan bozumu yok. Gerçekten insanların dalga geçmesine rağmen hala da tavan bozmaması Baydöner için bizi şaşırtıyor. Son olarak BIST yüze de bakalım. Onun ardından önümüzdeki iki üç sene Ekonomik olarak neler bugün konuşulmuş onu sizlerle inceleyelim ve dolar kurumuz kaç olacakmış onu hep birlikte görmüş olalım. Burada tam olarak sekiz bin üç yüzden bir tepki aldı ve ardından bugün Borsa İstanbul eksi sıfır altmış altıda kapattı günü. Yine BIST yüz ile ilgili önümüzdeki günlerde olabilecek senaryolarda teknik analizimiz Telegram kanalımızda olacak bu akşam. Mutlaka Telegram kanalımıza da üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Diyelim ve bakalım bugün açıklanan kararlar nelermiş? Önümüzdeki iki üç sene dolar kuru kaç olabilirmiş? Burada bizler için konu başlıkları arasında paragraf paragraf ayırmışlar. Dilerseniz buraya gidip inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bizim için çok kritik olan bölge enflasyon ve dolar kısmı. Enflasyonda geçici bir yükseliş söz konusu isimli bir paragraf var arkadaşlar. Geçici olarak enflasyonda yükseliş söz konusu. Geçici bir enflasyondan bahsediliyor. Fakat bununla ilgili de bir yorum yapacağım buranın ardından. Geçiş döneminin sonrasında çok daha sağlıklı bir zeminde kalıcı olarak enflasyonu düşürmenin yolunu açmış oluyoruz. Burası önemli. iki bin yirmi üç yılında yıl sonu TÜFE'nin yüzde altmış beş olmasını bekliyoruz. Yani bu sene enflasyon yüzde altmış beşe kapatılması bekleniyor. iki bin yirmi dört yıl sonunda TÜFE'nin yüzde otuz üç, iki bin yirmi beş yılı sonunda yüzde on beş ve iki bin yirmi altı yıl sonunda ise tek hanelere düşmeyi hedeflediklerini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından bugün açıkladılar. Peki bu sayılar gerçekçi mi arkadaşlar? Umarız enflasyon buralara düşer. Hepimizin temennisi bu. Fakat enflasyonun en büyük sebebi para basımıdır ve para basımı verisi olarak Merkez Bankası'nın M iki verisini inceleyebilirsiniz. M iki verisinde ne kadar para basılırsa bir sene sonrasında o kadar enflasyon olacağını da yüzde iki, yüzde üçlük farklarla hesaplayabiliyoruz. Çok çok basit bir şekilde ve asla yanıltmıyor arkadaşlar. Peki buradaki yüzde iki, yüzde üç ne? Oradaki yüzde iki, yüzde üç de ülkenin büyüme katsayısı. Yani eğer, yani örnek veriyorum, dolaşımda bin T L'lik para varsa ve şu an bir bin daha para basıldıysa eğer önümüzdeki sene enflasyonun yüzde yüz olacağından bahsedebiliriz. Ülke büyümesi de yüzde üç ise oradaki yüzde üçü yüzde yüzden çıkarıp yüzde doksan yedi enflasyonu hesaplayabiliriz. Burada faiz artarsa enflasyon düşer mi, borsa düşer mi isimli videomuzda enflasyondan, borsadan ve dolardan hem birbiriyle olan etkileşiminden bahsettik hem de enflasyonun tek sebebini burada sizlerle açıklamış olduk arkadaşlar. Bu videomuzda mutlaka gidip incelemeyi unutmayın. Para Biyolojisi YouTube kanalımızda faiz artarsa enflasyon, borsa düşer mi şeklinde bir videomuz bulunuyor. Hatta ara ara Telegram kanalımıza da M iki verilerini paylaşarak önümüzdeki sene enflasyonun kaç olacağını sizlerle birlikte tahmin de edebiliriz. Bakalım dolar kuru olarak ne düşünülüyormuş arkadaşlar. Dolar kuru kısmında verilere göre yıllık ortalama dolar kuru hesaplanıyor. Bu nasıl yapılıyor? Burada bize verilen verilerle şu an doların üzerine koya koya ilerliyor. Örneğin iki bin yirmi üç yılı sonunda dolar tarafında yirmi üç seksenlik bir sayı bekleniyormuş. iki bin yirmi dörtte otuz altı yetmiş sekiz bekleniyormuş. iki bin yirmi beş yılı sonunda kırk üç nokta doksan dört Ve iki bin yirmi altıda da kırk yedi nokta seksen gibi bir dolar kuru bekleniyor. Peki burada kritik soru geliyor hazırsanız. Doların burada yüzde elli artacağı yüzde yüz olarak belli. Zaten bize verilen resmi rakam bu. Resmi rakam tutar ya da tutmaz. Burası minimum ya da ortalama olarak bu şekilde hesaplanmış oluyor. Dolara yatırım yapılır mı? Dolara yatırım yapılmaz arkadaşlar. Burada isterse resmi rakam olarak iki katı yazılsın buraya, isterse beş katı yazılsın. Yine de dolara yatırım yapılmaz. Çünkü doların da kendi enflasyonu vardır. yüzde beş ila yüzde on arasında şu anda ve faizi artırarak bunu gitgide yüzde dört, yüzde üçlere doğru düşürmeye çalışıyorlar ve asla yüzde sıfıra düşürmeye çalışmıyorlar arkadaşlar. Çünkü enflasyon devletlerin de işine gelen bir şeydir. Parayı eritir, borcu öder. Bu sayede devletler aslında enflasyonu sevmediklerini söyleseler de bu bizim ülke için geçerli değil arkadaşlar. Bizim ülkeden bahsetmiyorum. Diğer dünya ülkelerinden bahsediyorum. Enflasyonu sevmediklerini söyleyen ülkeler olsa da içten içe enflasyon olmasını isterler her zaman. Çünkü bu onların işini kolaylaştıran bir şeydir. Enflasyonu olan para biriminde ise kesinlikle ama kesinlikle para biriktirilmez. Dolar alsanız da bu sene yüz dolarla yüz yumurta alabiliyorsanız seneye o yüz dolarla anca doksan beş yumurta alabileceksiniz. Kabaca hesabı bu şekilde. Peki ne yapmalıyız? Az önceki sayfada ise T L enflasyonunu görmüş olduk. yüzde altmış beş. Öbür sene için ise yüzde otuz üç. Yani eğer T L'de tutarsanız da bu sene yüz T L ile yüz tane yumurta alabiliyorsanız seneye altmış yedi tane yumurta alabileceksiniz. O zaman parayı T L olarak tutmamalıyız. O zaman parayı dolar olarak tutmamalıyız. Parayı nerede tutmalıyız? Dolar bazlı yatırımlarda tutmalıyız. Videonun başında da söylediğim şekilde dolar bazlı yatırımlara kesinlikle yönelmelisiniz arkadaşlar. Evet, borsamız güzel kazandırıyor. Fakat bu yükseliş bu şekilde dümdüz ilerlemeyecek. Tabii ki düzeltmeler olup yükselmesine devam edebilir borsa, geçmişte de olduğu gibi. Fakat burada çok güzel bir getiri elde ettiğinizi düşünüyorum bu süreçte. Buradaki paralardan karınızı mutlaka çekmeyi unutmayın arkadaşlar. Kar realizasyonu yapmayı unutmayın. Buradan aldığınız karı da dolar bazlı yatırımlarda değerlendirmeyi unutmayın. Sürekli söylüyorum, dolar bazlı yatırımlar, dolar bazlı yatırımlar. Bununla ilgili de tekrardan video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. En iyi dolar bazlı yatırımlar nelerdir diye. Ben de sizin tepkinize göre bunun videosunu en kısa zamanda çekerim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Son olarak katıl duyurumuzu tekrardan yapayım. YouTube'da önümüzdeki pazartesi gününden itibaren katıl üyeliğimiz aktif olacak. Çok pahalı bir fiyat düşünmüyoruz. Dışarı çıkıp ortalama bir yemek yiyebileceğiniz fiyattan daha ucuz bir fiyat olmasını düşünüyoruz. Ve bu sayede de hem sizlerle daha hızlı iletişim kurabileceğiz hem de daha rahat şekilde sizlere yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Mutlaka Para Biyolojisi YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yine onun dışında bu şekilde hem dünyadan hem Türkiye'den ekonomik haberleri için, finans haberleri için hem de halka arzlarda bu şekilde derinlik analizleri için, yine onun dışında yatırım yapabileceğiniz farklı farklı araçları öğrenmek için Telegram kanalımıza da üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Yalnız bazı dolandırıcı fake hesaplar açılmış Para Biyolojisi ismiyle ve bazı arkadaşlar da neredeyse dolandırılmak üzereyken son anda ellerinden kurtulmuş diyebiliriz. Sadece bir tane Telegram kanalımız var. O da Para Biyolojisi şeklinde. Onun dışında diğerleri dolandırıcıdır arkadaşlar. Onların kanalına kesinlikle katılmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu ve bu tarz size para kazandırabileceğine inandığınız videoların önünüze daha sık çıkmasını istiyorsanız mutlaka videoya beğeni atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.